Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün biraz hastayım ama yine de burada olmaya çalıştık. Ee, bugün yemekleri kendimiz yaptık. Antalya sıfır yedi İyilik Derneği adına yaptık. Ee, ayrıca dün e, bir takipçimiz de e, annesinin ölüm yıl dönümüymüş. E, bize yetmiş tane işte e, meyve suyu verdi, kek verdi. E, sularımızı aldık biz. Burada bir soslu makarnamız var. Sizler ne verirseniz biz onları dağıtmaya devam ederiz. Ama şu aralar gerçekten desteklerinize çok ihtiyacımız var. Yaptıklarımızı sosyal medyadan tamamıyla görüyorsunuz ama gerçekten yetişemiyoruz, yetiştiremiyoruz. Bizlere lütfen destek olursanız biz daha çok canlara dokunuruz. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. Abla sen bir şey söylemek ister misin?
Lütfen bağışlarınızı bekliyoruz. Bize destek olun. Biz de çocuklara daha fazla destek olalım.
Herkese teşekkür ederiz.
Aynen.